Selamünaleyküm arkadaşlar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir kurabiye tarifiyle geldim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şimdi gelelim tarifimize. Bir su bardağı sıvı yağım var arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Burada bir paket sade krem şantim var arkadaşlar. Bir paket. Onu da koyuyoruz. Vanilyam, bir paket vanilya arkadaşlar. Böyle bir karıştırayım. Bayağıdır video atamıyordum arkadaşlar. Biraz rahatsızdım. Şöyle hepsini karıştırdım. Bu kurabiyemde arkadaşlar kabartma tozu yok. Şimdi yeterli. Burada ölçtüm unumu. Bazen fark etmiyor, şey yapıyor arkadaşlar. Eksik yani 3,5 oluyor, 3 oluyor. Şu 3 su bardağı unumuzu şimdi 1 su bardağını boşaltayım. Burada bir çay kaşığı tarçınım var. Onu da koydum arkadaşlar. Şimdi elimi krem şantinin içinde şeker olduğu için arkadaşlar şeker kullanmayacağız kurabiyemizde. Şimdi bardağımı çekeyim içinde. Kontrollü bir şekilde unumuzu boşaltalım. Evet arkadaşlar, hamurum toparlandı. Böyle şey olduğuna bakmayın arkadaşlar. İçinde katı yağ olmadığı için biraz zor kavuşuyor ama elimizle biraz oynadık mı şeklini daha kolay olur arkadaşlar. Biraz oynayınca yumuşuyor elde. Şöyle kum gibi gözüküyor, biraz zor kavuşuyor ama. Evet arkadaşlar, 3 su bardağı unumdan şöyle 2 yemek kaşığı değil, 1,5 yemek kaşığı falan kaldı arkadaşlar. Şimdi şekil vermeye başlayalım. Hamurumuz bakın arkadaşlar yumuşacık. Şöyle küçük küçük ceviz gibi alalım şöyle elimizle. Evet arkadaşlar. Böyle yuvarlayıp yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize diziyoruz. Böyle hamur o kadar şey ki arkadaşlar, bakın pütür pütür aynı kum gibi. Çok güzel bir hamur oldu. Dediğim gibi eğer yani kavuşmuyor falan diye şey yaparsanız arkadaşlar, böyle elinizle biraz oynadınız mı yumuşuyor elimizin sıcağıyla.
Ben bitireyim arkadaşlar. Görüşürüz o zaman. Evet arkadaşlar. Şekil yapmayı bitirdim. Şöyle bayağı oldu arkadaşlar. Bir tepsi kurabiyem oldu. Ben şimdi çatalla şekil vereceğim ama hepsini yapmayacağım arkadaşlar. Size göstermek amacıyla. Zamanınız varsa yaparsınız arkadaşlar. Yapmasanız da öyle de güzel oluyor. Şunları yapmayacağım. Buraya yapacağım. Yeterli arkadaşlar. Şimdi fırınımı açtım arkadaşlar. Önceden 180 derece. Fazla kızartmayalım arkadaşlar. İçinde krem şanti olduğu için kenarları, gerçi benim fırın kenarlarını yakıyor ama acı oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurabiyelerim pişti. Şimdi biraz soğusun arkadaşlar. Pudra şekerine bulayıp göstereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle birazcık soğudu. Buraya şöyle bir su bardağı kadar pudra şekeri koydum. Şimdi hepsini şekerlemeyeceğim arkadaşlar. Şöyle yiyeceğimiz kadarını şekerleyeyim. Çünkü kaldığı zaman böyle üzerine taze taze koyduğun zaman daha güzel oluyor. Şöyle iyice soğumadı da arkadaşlar. İyice soğusun. Daha güzel olur. Şöyle yiyeceğim kadarını göstereyim. Evet arkadaşlar, çayımı demledim. Koydum bardağıma. Şimdi sizler için bakmak istiyorum tadına arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel olmuş. Ben devamlı yaptığım bir kurabiye. Bu krem şantiye arkadaşlar çilekli olanla da çok güzel oluyor. Ben onunla da yaptım. Sadeyle de çok güzel oluyor. Hangisi varsa evinizde. Kanalımda kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.